Kıymetli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere henüz bilançosu açıklanmamış, temel oranlarına güvenmiş olduğum iki şirketin anlatımını gerçekleştireceğim. E, bu şirketlerin e, özellikle e, gelecek kazançlılık potansiyelinde önemsememden dolayı da tercihte bulundum. E, anlatımdan önce e, sizlere bir iki husustan bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi e, BIST tüm Y, yani BIST yüz haricindeki şirketler bölü BIST otuz grafiği. E, çok ciddi e, BIST e, yüz harici şirketlerden ralliler görmüştük. Özellikle pandemi sürecinde öncesinde başlamıştı. Pandemi sürecindeki o düzeltmelerinden sonra da yine BIST yüz harici şirketlerden çok ciddi ralliler görmüştük. Aslında e, bu grafik daha sonrasında BIST otuz şirketlerinin e, ciddi e, bir fiyatlanması sonucunda aşağı yönde e, bir eğilim sergiledi. Bakın çok kez e, direnç gördü. Bir türlü BIST yüz harici şirketler buradaki grafikte bu kırılımı gerçekleştiremedi. Bakın çok yakın zamanda Ichimoku bulutunu kırmış durumda. Bu durumu önemsiyorum. Çok kez deneyip e, kıramayıp arkasından bu kırılım gerçekleşti. Artık e, BIST tüm Y, yani BIST yüz harici şirketlerden daha iyi performanslar bekliyorum. Borsanın düşüşünde de daha az etkilenmesini, e, yükselişinde de daha yüksek performanslar sergilemesini beklemekteyim. Bu hususta da birçok şirketi BIST yüz harici üzerinden anlatmaya başladım. Çünkü BIST otuz şirketlerin birçoğunda ciddi primlenmeler e, karşımıza çıkıyor. Şirketler e, örnek vermek gerekirse fiyatları iki kat yükseldiğinde, e, iki kat e, kazançlılıklar yükselse dahi kazanç e, bu sefer destekleyemiyor arkadaşlar. Bunun istikrarı çok çok önemli. E, iki kat primlendi. Piyasa değerleri örnek vermek gerekirse elli milyarken elli yüz milyar oldu. Burada iki milyar kazanıyordu şirket. dört milyar kazanmaya başlasın. elli milyar piyasa değeri nereden yüz milyara çıkıyor? Çok ciddi bir fark oluşuyor. E, o yüzden şirketler e, bir şekilde e, fiyatlarının baskılandığı dönemleri yakalamak çok çok önemli. Herkesin konuştuğu dönemde marifet değil veya fiyatlar almış başını gitmiş, biraz da ben kazanayım demek marifet değil arkadaşlar. Kısa da işler hiçbir işe yaramıyor. E, cazip şirketleri, kazançlılıklarında da bir istikrar olan şirketleri uzun vadede taşımanız çok çok önemli. E, bunu bir e, anekdotla da anlatmak istiyorum. Böyle yakın çevremizde e, konuştuğumuz arkadaşlardan böyle e, işte hisse senedi sohbetinde e, bazen diyor ki işte e, o şirketten diyor çıktım sağ ol, e, işte ayakkabı aldım diyor mesela. Yani E, inanılır gibi olmuyor değil mi? İşte kendinizden başka dostunuzun olmadığını belirtmek istiyorum. İşte en büyük kötülüğü kendine yapıyor. E, bir ayakkabı almak için mi burada hisse senedi konuştuk seninle? E, o yüzden e, mutlaka birikim yapmayı, uzun vadeli yaklaşımda bulunmayı unutmayın. Evet, e, bir diğer husustan da bahsetmek istiyorum. E, BIST yüzde özellikle arkadaşlar e, günlükte dokuz tane e, T D pozitif sayımlarından sonra dört kere bakın. dört kere dokuz sayımı, dört kere dokuz sayımı düzeltmesi, dört kere dokuz sayımı düzeltmesini görüyorsunuz. Yine gidiyorum dört kere sayım bir düzeltme, dört kere sayım bir düzeltme. Çok kez e, böyle önemli rallileri dört kere arkadaşlar dokuz sayıyor, bir daha dokuz sayıyor, dokuz, dokuz, e, çok ciddi bir ralli yani. Hani dinlenmesi için e, bir ortam oluşturuyor. Bu kadar ciddi rallinin bir dinlenmesi e, önem teşkil etmekte. Bunu bekliyorum. Yine haftalıkta da e, mükemmel dokuz geldi. dokuz pozitif mum. Bakın dokuz pozitif biraz düzeltme. Bu dokuz çok daha can yakmıştı son borsa düzeltmesi e, bekletme anlamında. Bakın dokuz bir miktar düzeltme. Yine burada özellikle Bollinger orta bandına bir düzeltme e, önemli. E, bu değerlerde e, açıkçası altı bin altı yüzler gibi seviyeler olabilir. Yani buradaki Bollinger orta bandının da yukarı yönde hareketi olacak. Buraya ne kadar geri çekilse bile e, altı, altı bin altı yüz seviyeleri önemli bir destek olabilir. E, bir miktar borsa düzeltmesi e, de önemli. Her zaman aynı grafikle gitmez. E, düzeltmesinde daha e, büyük rallilerin önünü açacağını düşünmekteyim. Evet, bu bölümü tamamladım. E, umarım da faydalı olmuşuzdur. Evet, e, hemen geçelim asıl konumuza. E, beğenmiş olduğum BIST yüz haricinde yer alan e, ilk şirket Gezinomi Seyahat. Bu şirketi daha öncesinde de anlattım bir iki defa. E, şirketin halka açıklığı yüzde kırk dokuz virgül doksan dokuz olduğunu görmekteyiz. F K'sı dört virgül elli bir. Yani yatırmış olduğunuz miktarı dört buçuk yılda kazanan bir şirket. E, kıymetli bir durum. E, sektöründe bu seviyeler yirmi dokuzlara geldi. Turizm sektörüyle çok ciddi ayrışan bir pozisyonda. Piyasa defter ortalaması şirketin üç virgül sıfır sekiz, e, sektöründe üç virgül otuz sekiz olduğunu görüyoruz. Bu önemli ayrışmalar e, şirket için potansiyel teşkil ediyor. E, bakın son çeyrekte zarar yazmasına rağmen bir öncekinde çok büyük bir kazanç olmasından dolayı F K'sı oldukça başarılı durumda. Şirket satış yapmış ama e, maalesef e, zarar yazmış. E, ama işte F K'sı buna rağmen güçlü olmasını önemsiyorum. Sektöründen önemli bir şekilde de ayrışıyor. Hemen şöyle e, şirketi biraz daha tanıyalım. Gerçeğe uygun değerinin e, çok daha altında bir fiyatlanmasının olduğunu belirtiyor Simply Wall Street. Mutlaka kullanın. Videonun açıklama bölümünde yer alan link ile de on dört gün boyunca sınırsız hisse senedi analizi yapabiliyorsunuz. Kendi portföylerinizi oluşturabiliyorsunuz. E, güzel e, kendisinin keşfet bölümü var. Şirket keşfedebiliyorsunuz. Bakın e, elli beş liralarda değer biçiyor e, Gezinami için. E, Simply Wall Street. Yine burada bakın geçen sene göre kazançlılıklar ciddi büyüdüğünü belirtiyor. Yüksek düzeyde nakit dışı kazanç var. İşte bu soru işareti. Esas faaliyet haricinde gelen kazançlar var diyor.
E, hissedarından azaltım olmuş diye belirtiyor ama yine yüzde kırk dokuzluk bir halka açıklık hiç fena değil. E, halka arz e, şirketlerinden iki yıllık bir süreç, yani e, daha iki yılını tamamlamadığı halka arz endeksinde hala yer alıyor. E, anlamlı bir piyasa değeri olmadığını belirtiyor. Küçük bir şirket olduğunu e, belirtiyor. Burada da hemen olumlu durumları da gösterelim. Şirketin borçluluğu düşük olduğunu belirtiyor. E, kazançlılıklarının arttığını, karlı bir şirket olduğunu, negatif bir öz sermaye yok. Bu şekilde bir tanımda bulunulmuş. Finansal durumu sekiz yüz elli milyon kısa vadeli varlık, üç yüz dokuz milyon ise kısa vadeli yükümlülük var. Cari oran oldukça güçlü Gezinomi'de. Yine uzun vadeli varlıklar e, uzun vadeli yükümlülüklerden on kat daha fazla ama çok küçük bu e, bölüm. E, önemli bir finansal durumu söz konusu. Bakın burada özellikle değer bölümü sektöründe zaten ayrıştığını, pozitif ayrıştığını bize Simply söylemekte. Evet, şirketin tekniğine geçmek istiyorum. Çok da fazla vaktinizi almadan e, böyle temel hap bilgiler ile, hani akılda kalıcı bilgiler ile e, hareket etmeye çalışıyorum. Öncelikle aylıktan şöyle çok kısa bahsedelim. Bakın burada Bollinger, e, burada noktalar yanmaya başlamış halka arzından itibaren ve üst bantta görüyorsunuz pozitif bölgede dördüncü ayında pozitif olarak da belirtmiş. Yine haftalığa baktığımızda e, mükemmel dokuz sonrası buradaki direncini kırmış bir durum var. Yani yolunda devam ediyor. Engeli geçti. Sayıma devam ediyor. Üçüncü sayıma gelmiş durumda. E, pozitif süreç devam etmekte. Şirketin piyasa defter ortalaması halka arzından sonra bir dönem yirmi altılara çıkmış. beş altılar var. E, şimdi ise e, üç virgül sıfır sekizler, yani çok çok daha aşağısında e, bir piyasa defter ortalaması var. E, kazançlılık destekliyor dedik. Güzel F K seviyeleri de bulunmakta şirkette. Önemli. E, günlüğe baktığımızda yine e, burada pozitif süreç devam ediyor. E M A e, elli beş, E M A yüz kırk dördü kestiği gümüş ralli başlangıcı e, yirmi Temmuz tarihinde geldiğini görmekteyiz. Burada ralli devam etmekte. E, hareketli ortalamalardan uzaklaşınca elli beş ve yüz kırk dört altın oranlarından. Burada E M A sekiz ile E M A on üç altın oranları ile trendi bakın ne kadar uzun zamandır aslında devam ediyor. Orta vade takipte de e, güçlü bir şekilde yoluna devam e, eden pozisyonda. üç saatlik trendine baktığımızda da yine üst band e, süreci devam etmekte. Ichimoku bulutunun da üstünde trendi pozitif durumda GZNMI. Evet, e, bu şirketin incelemesini tamamladım. İkinci şirkete geçiyorum. Bir beğeni hatırlatmasında da bulunmak istiyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız kanala güç katmakta. Ben de gayrete devam ediyorum. E, evet, ikinci şirket P C İletişim ve Medya Hizmetleri. Yine bu şirketin fiyatında çok ciddi bir geri çekilme yaşandı. Halka açıklık oranı sadece yüzde otuz bir, güzel bir seviyede. E, kısa vadeli yükümlülükleri fazla olan bir şirket ama cari oran anlamında da yüzde on beşe daha fazla kısa vadeli varlıkları var. E, yani cash dönüyor diyeyim. Yani şirket e, yıl içerisinde al ver şeklinde oluyor. E, öz kaynağı yüzde otuzlu kaldığını görmekteyiz. E, F K'sı dokuz virgül sıfır dokuz olduğunu görüyoruz. Yani E, güzel F K var. Yatırmış olduğunuz miktarı e, şirket dokuz yılda kazanır pozisyonda. Sektöründe bu seviyeler on yedi virgül elli dört bilişimde. Piyasa defter ortalaması bilişim ve yazılımın beş virgül yirmi altı iken şirketin dört virgül otuz dört olduğunu görüyoruz. Yine burada da güzel bir seviye. Ödenmiş sermayesi sadece kırk beş milyon, piyasa değeri bir milyar iki yüz altmış dokuz milyon. Burada otuz katlık bir fark var neredeyse. Çok ciddi bir bedelsiz sermaye artırım potansiyeli de bulunuyor şirketin. Belki bedellilerle gerçekleştirir ama bu şirket kazançlılığı yolunda. Bakın satışlarını yüzde kırk bir arttırmış geçen senenin aynı bilançosuna göre. Ee, yine dönem karını yüzde yüz yirmi altı arttırabilmiş. Önemli bir kazançlılık ile yoluna da devam eden e, bir şirket. E, indirgenmiş nakit akış modeline göre e, üç yüz liralara yakın değer biçiliyor. Yani on katlık bir potansiyel biçiyor Simply Wall Street. Tabi satışlarından kaynaklı bu potansiyeller biçilmekte. E, şirketlerin bir pazarı varsa bunun uzun vadede e, kazanca da dönüşme potansiyelinin yüksek olduğunu belirtiyor. Bakın bu şirketin tek bilançoda yapmış olduğu satışlar dört yüz altmış yedi milyon. Topladığınızda e, şirketin piyasa değerine yakın satış yaptığını görmekteyiz. İşte bu durumlar bir pazar oluşturduğunu, yani bakın ama net karına döndüğünde çok daha az kazançlar elde ediyor. Yaptığı satışın çok daha azı net kar marjına yansıyor. Bunlar uzun vadede ufak bir net kar marjındaki pozitif bir durum çok büyük kazançların önünü açabiliyor. Önemli bir veri. Ee, yine devam edelim. Şirketin gelirlerinin geçen seneye göre önemli arttığı belirtilmekte. Son üç ayda fiyatları ciddi değiştiğini belirtiyor. E, bu durum önemli. İşte fiyatlarında sert bir düşüş geldi. Bunu önemsiyorum. E, işte teknikte e, güzel bir bölgede şu anda. E, finansal durumunun iyi olduğu belirtiliyor. E, kısa vadeli varlıklar kısa vadeli yükümlülükleri karşılayabiliyor. Uzun vadede ise çok daha güçlü bir yapı var. iki yüz kırk milyon uzun vadeli varlık, otuz yedi milyon ise yükümlülük var. E, kıymetli görüyorum. Yapmış olduğu işler ise Türkiye ve uluslararası alanda medya ve entegre iletişim planlama hizmetleri sunmaktadır şeklinde devam ediyor burada yaptığı işler. Evet, şirketin şöyle teknikte incelemesine birlikte geçelim. E, temettü son yıl içinde bir de temettü paylaşımı olması da açıkçası güzel bir durum. Evet, e, öncelikle sizlere şöyle aylıktan bahsetmek istiyorum. Halka arzından sonra bakın Bollinger orta bandının e, burada e, ilk ışıkları yandığı bölgede geldi. Tekrar desteğe önemli bir düşüş var. Bu düşüş miktarları oldukça sert. Yani elli bir lira yetmiş kuruştan e, burada yirmi altı liralara doğru çok sert bir düşüş gerçekleşmişti. Buradaki o düşüş yine tekrar Bollinger orta bandına e, gelmiş durumda. İşte bu destek seviyelerinde yer almasını oldukça önemsiyorum. Yine haftalığa baktığımız zaman bakın Bollinger orta bandının altında bir negatif. Şimdi burada bir pozitif, haftayı kapattı pozitif ile. Burada destek olarak çalışıyor bu bölüm. Yani şurası zaten haftalıkta pozitif bölgesi arkadaşlar ve destek bölgesinde yer alması önemli. Bakalım negatif bölgesine. Bakın burası da negatif bölgesi.
E, bura, şuradan itibaren başlıyor. bir, iki negatif. Bakın sonra bir denemiş pozitif, negatif, negatif geri dönüyor. Bir denemiş geri direnç, denemiş direnç, denemiş direnç. Burası çok ciddi direnç olmuş. Bakın ondan sonra destek bölümüne bir de çalışalım. Bakın Bollinger orta bandı destek ne kadar güzel çalışmış. Bu bölgede üst bölgesi mutlaka kullanmanız lazım. Ee, on beş seviyesi olarak kullandığımı da belirtelim. Evet, günlüğe geçiyorum. Günlükte e, Ichimoku bulutu desteğine gelmiş durumda. E M A elli beş, E M A yüz kırk dördü kesmiş. Gümüş ralliyi tekrar başlatmış. Çok sert bir yükseliş. Sonrasında inanılmaz çakış. Zaten buradaki gapli düşüşlerden kaynaklı bu gap'in öncelikle kapanmasını bekliyorum. kırk iki lira kırk dört kuruş hızlı kapanış bölgesi. Zaten geçmişinde de direnç seviyesi burası. İlk hatanı buraya yapmasını bekliyorum. Arkasından zaten şu kocaman konsolide bölgesinden e, kurtardı. E, ciddi o e, indirgenmiş nakit akış modelindeki e, performanslar kadar olmasa bile e, yani yarışır performanslar şirketten e, bekliyorum. Tabii ki kişisel görüşlerimi anlatıyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. E, şirket incelemelerinizi kendiniz yaptığınız takdirde arkasında durursunuz. Yoksa hep ben o şirketi almıştım, e, bu kadar oldu, sattım, sonra şuraya gitti muhabbetlerin içerisinde e, kalırsınız. Evet, şu anda önemli destek Ichimoku bulutu desteğinde. E M A üç yüz yetmiş yedi'de o kadar yakında ki yani yirmi bir buçuk liralarda E M A üç yüz yetmiş yedi seviyesi var. E M A üç yüz yetmiş yedi seviyesi zaten şirketler bu seviyelerin altına değer yatırımı şirketleri sarktığında kademeli fiyatlanmak e, çok çok önemli oluyor ki bu seviyeye çok çok da yakın olmasını e, önemli gördüğümü belirtmek isterim. Bu şekilde videoyu tamamladım. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayın. Destekleriniz beni de motive ediyor. Ben de gayrete devam ediyorum. Ayrıca birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışıyorum. Bu hususta katıldan da detaylı bilgi edinebilirsiniz. YouTube sayfamın hakkında bölümünde de linkleri bulunmakta. Katıl destekçilerine de tekrar teşekkür etmek isterim. Gelecek bir incelemede görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.